N T V Spor. Galatasaray, altı yüz konteyneri depremzedelere teslim etti. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek ile yönetim kurulu üyeleri, Kahramanmaraş'ta bir dizi ziyarette bulundu. Özbek ve beraberindeki heyet ilk olarak Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ile bir araya geldi. Sarı Kırmızılı yönetim, Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun ile on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'i ziyaret etti. Galatasaray Spor Kulübü ve Nef Vakfı tarafından yaptırılan, üç bin kişinin yaşadığı altı yüz konteynerden oluşan AFAD Yaşam Alanı'nı ziyaret eden Dursun Özbek, depremzede vatandaşlarla uzun süre sohbet edip çocuklara çeşitli hediyeler dağıttı. Özbek ayrıca, Kahramanmaraş'a yüz kalıcı konut ve Kahramanmaraş İstiklalspor ile hazırlık maçı yapacaklarının sözünü verdi. Kahramanmaraş'a yüz kalıcı konut yapacağız. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, ilk olarak Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ü ziyaret etti. Ziyarette Özbek, Başkan Güngör'e üzerinde isminin yazılı olduğu Galatasaray forması ile tavla ve atkı hediye etti. Özbek, deprem felaketinin çok büyük olduğunu, devletin uzun vadede bunun altında kalkabileceğini ancak çok kısa bir sürede bunun zor olduğunu, o nedenle de herkesin elinden geleni yapması gerektiğini söyledi. Bu nedenle depremin ilk gününden itibaren Galatasaray Kulübü olarak yaraların sarılması gayretinde olduklarını, Kahramanmaraş'a yüz kalıcı konut yapacaklarını ifade eden Özbek, şunları söyledi: "Yaraların sarılması için elimizden gelen her şeyi yapmak üzere Sayın Başkanıma da o zaman söz vermiştim. Bugünkü ziyaretimizin sebebi hem tekrar bölgeyi görmek, insanlarla buluşmak. Biraz evvel çarşıdaydık, muazzam bir sevgi seli vardı. Fenerlisi de, Beşiktaşlısı da geliyor, başkanım hoş geldin diyor. Onlara sarılmak, onların elini tutmak, onlara dokunmak benim ve kulübüm için çok önemliydi. Ayrıca biz bölgeyi ziyaretimizde Sayın Başkanımıza da, Sayın Bakan'a da bazı sözler vermiştik. Burada birçok vatandaş konaklama imkanını kaybetmişti. Onlara söz verdiğimiz ilk konteyner kenti bugün Sayın Valiliğe teslim edeceğiz, orada hayat başladı. İkinci yapmak istediğimiz kalıcı konut projemiz de var. Kalıcı konut projesi için Sayın Bakan Özhaseki ile görüştüm, destek istedik. Şu manada, ihalelerin yapılması ama ödemelerin Galatasaray Spor Kulübü tarafından yapılacağı konusunda bir mutabakatımız var. Sayın Başkan'a da elini çabuk tut, Sayın Bakan'la da görüş, önce bu bölgeden başlayabiliriz dedim. Kulüpler olarak hayırda da yarışalım." Özbekistan'dan göç eden bir ailenin çocuğu olduğunu ve ailenin ilk olarak Kahramanmaraş'a gelip burada bir müddet konakladığı ifade eden Özbek, şöyle devam etti: "Dolayısıyla burada böyle bir hatıramız da var. Büyük bir ihtimalle akrabalarım da var burada. Depreme olan ilginin zayıflamaması lazım. Depremin üzerinden altı ay gibi zaman geçti, tespitim odur ki ilk günkü heyecanı yavaş yavaş kaybediyoruz.
Ben buna üzülüyorum. Bu heyecanı kaybetmemeliyiz. O yüzden depremin ilk günleri söylediğim bir şey var, biz spor kulüpleri Türkiye'yi temsil ediyor, Türkiye demektir. Onlar, bu hayır manasında da, iyilik manasında da yarışması lazım. Yani, yeşil sahalardaki yarışımızı bu konuda da ortaya çıkaralım. Bu yarış nasıl oluyor? Diyoruz ki bir puan, iki puan önüne geçelim, şampiyon olalım. Galatasaray'ın amacı, iyilikte de, bu konudaki hassasiyeti itibarıyla şampiyon olmak. Yani sahada yarışıyoruz, asıl burada da yarışmamız lazım. Hayırda da, iyilikte de yarışalım ve Galatasaray şu anda her yerde olduğu gibi şampiyonluğun en büyük adayı, burada da şampiyonluğun en büyük adayıyız biz. Büyük kulüplerimizden destek bekliyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ise depremin ilk gününden itibaren birçok kulübün desteğini gördüklerini, bunlardan birinin de Galatasaray olduğunu söyledi. Başkan Dursun Özbek'e teşekkür eden Güngör, üçüncü lige yükselen İstiklalspor'a destek isteyerek şunları söyledi: Bugün, çok değerli başkanımızın burada oluşturmuş olduğu konteyner kentin valiliğimize devri yapılacak. Bu ada çok önemli ama şu da bizi çok mutlu etti, yüz tane kalıcı konut için TOKİ ile yapmaya hazır olduklarını ifade etmesi de bizim için çok önemli. Ben, bu konudaki destekleri için de çok teşekkür ediyorum, gerçekten çok kıymetli buluyorum. Şu çağrısı da kıymetli, kulüplerimizin burada, hayırda yarışmalarıyla ilgili çağrısını da çok anlamlı buluyorum. Diğer kulüplerimiz de sağ olsunlar destek veriyorlar ama tabii ki bu destekler son derece kıymetli. Üçüncü ligde iki takımız var, bir N C İ ligde bir takımız olması hedefimiz. Bu süreçte de biz Büyükşehir Belediyesi olarak sporcularımızdan dokuz güreşçi, beş de futbolcumuzu kaybettik. Bu vesileyle hem o sporcularımıza hem de depremde kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İlk defa buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Biz bu sene iki takım olarak gelecek yıla devam etme talebinde bulunmuştuk federasyona, onlar da kabul ettiler, gelecek yıl biz üçüncü ligden devam edeceğiz. İnşallah gelecek yıl büyük kulüplerimizin takımıza desteğini istiyoruz. Çünkü bu şehrin en az bir N C İ ligde bir takımı olması lazım. Büyük kulüplerimizin desteğiyle inşallah bu takımımızı oluşturup hızlı bir şekilde hedefimize ulaşmaya çalışıyoruz. Güngör'ün bu sözleri üzerine Dursun Özbek, Galatasaray ile İstiklalspor'un Kahramanmaraş'ta hazırlık maçı yapacağının sözünü vererek, Kahramanmaraş'ta hem hazırlık maçı yapmak üzere hem de sporcu desteği açısından sadece futbolda değil, başka branşlarda da böyle bir desteğe ihtiyacınız varsa, eğitilmesini istediğiniz sporcularınız varsa bize gönderebilirsiniz, biz size sporcu desteği veririz. Bizim bugüne kadarki tecrübelerimizden istifade etmek isterseniz o konuda yardımcı oluruz, hoca nezdinde olsun, oyuncu nezdinde olsun, diye konuştu.
Sporx. Roma'ya gözü Türkiye'de. Mertens ve Batshuayi. Roma'nın gözü Türkiye'de. Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma'da gündeme Galatasaraylı Dries Mertens ve Fenerbahçeli Michy Batshuayi'nin transferleri geldi. Roma'ya önerildi. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre, Galatasaray'ın yıldızı Dries Mertens, Roma'ya önerildi. Net girişim yok. İtalyan ekibinin henüz net bir girişimi olmazken Mourinho'nun deneyimli oyuncuyu kadrosunda isteyebileceği belirtildi. Roma bilgi alacak. Öte yandan İtalyan kaynaklar, Roma'nın oyuncu ile ilgili kısa süre içinde bilgi alacağını yazdı. Santrfor arayışı sürüyor. Roma'nın Tammy Abraham'ın sakatlığı nedeniyle santrfor arayışlarına devam ettiği aktarıldı. Roma'da alternatif isimler. İtalyan ekibinin, Alvaro Morata'yı hedeflerinden biri olarak belirlediği kaydedildi. Roma'nın, Morata'nın yanı sıra Marko Arnautovic'le temas kurduğu belirtildi. Önerilen isimlerden birisi. Roma'ya menajerler tarafından da hücum hattı için daha düşük maliyetli öneriler olduğu ve bu isimlerden birinin de Fenerbahçe'den Michy Batshuayi olduğu öne sürüldü. Diğer adaylar. Roma'ya önerilen diğer isimlerin ise Atalanta'dan ayrılan Duvan Zapata ve Manchester United'daki kiralık sözleşmesini tamamlamasının ardından Burnley'e geri dönen Wout Weghorst olduğu iddia edildi. Teklifleri değerlendiriyor. Dada yer alan habere göre, Fenerbahçe'de yapılan takviyelerin ardından kendisini yedek kulübesinde bulan Batshuayi'nin yüzü gülmüyor. Yedek kaldığı için mutsuzluğunu gizlemeyen Batshuayi, temsilcisi aracılığıyla kendisine gelen teklifleri değerlendiriyor. Yönetim, iyi bir teklif gelmesi durumunda Belçikalı golcü oyuncuyu satabilir. Mertens'in performansı. Galatasaray ile toplamda otuz beş maça çıkan Mertens, sekiz gol ve beş asistlik performans sergiledi. Batshuayi'nin performansı. Fenerbahçe'ye geçen sezon transfer olan yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, sarı lacivertli forma altında otuz dört maçta yirmi iki kez gol sevinci yaşadı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.